Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Kızılateş. Bugün size nasıl YouTube'da 1000 abone ve 4000 saat izlenme oranını geçeceğinizi anlatacağım. Para kazanmanız için 1000 abone ve 4000 saat izlenmeyi geçmeniz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar, sürekli kendi içeriğinizi üretmek zorundasınız. Başkasının içeriğini atamazsınız. Attığınız anda bundan para kazanamazsınız. YouTube bunu otomatik olarak algılayıp tekrarlanan içerik olarak gösterip size para vermiyor. Diyelim ki atmak istiyorsunuz başkasının videosunu. Bunu değiştirerek atmak zorundasınız. Üstüne bir şeyler katmadan atarsanız bundan hiçbir para alamazsınız. Onun için kendi içeriklerinizi üretmeniz gerekiyor. Nasıl hızlı abone kazanırım diyorsanız Facebook'ta YouTube'un sayfaları var. Oralardan karşılıklı abone kasabilirsiniz. Ha, abone kasmakla uğraşamam diyorsanız sürekli video atmak zorundasınız. Videolarınızı attıkça elbet bir tanesi tutacak. Bir tanesi tuttuğu zaman bu yolda zaten yürüyüp gidiyorsunuz. Sürekli devamı geliyor. Ben de öyle olmuştu şahsen. Amacınız sürekli içerik üretmek olsun. Sürekli videolar atın. Bunu ne kadar atarsanız o kadar çok etkileşim alacaksınız ve videolarınız öne çıkacak. Kişiler de bunu görüp videolarınıza tıklayacak. Amacınız sürekli video atmak olsun. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Videomuzun içeriği de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Unuttum bir saniye. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın.